Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşteyiz. G T A beşte L S P D F R modundayız ve G T A beş içeriklerimize, aynı zamanda L S P D F R içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün abi itfaiye eri oluyoruz, zaten görüyorsunuz. Kıyafetimiz itfaiye kıyafeti, arkada itfaiye aracımız da mevcut. İtfaiye aracımız on numara, kıyafetlerimiz on numara. Bu arada kıyafetleri ben kendim yaptım. Photoshop'tan düzenledim ettim. Şöyle arkasına bir de itfaiye yazdım. Artık, e, bir şekilde benzettim. E, fena da olmadı. Şimdi bugün ne yapıyoruz abi? Dediğim gibi itfaiye eri oluyoruz. Bize ihbar gelecek. Araç artık araç yangın olur, ev yangını olur. Abi bilmiyorum artık ne gelirse gideceğiz, ihbarlara yöneleceğiz. Gerekli müdahaleyi yapacağız. Fakat buna geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. E, bu size alakadar ediyor çünkü. Eğer kanala gelmesini istediğiniz bir içerik varsa bunu mutlaka yorumlara belirtin. Yorumlara belirtmek istemiyorsanız da açıklama kısmında Discord adresimiz var. Discord adresimize gelirseniz orada içerik öneri kısmı var. Oraya da yazabilirsiniz daha detaylı bir şekilde. Şimdi abi şöyle aracımızı bir göstereyim ben size. Dur hocam, niye koştun? Aa dur, F'ye bastım yanlışlıkla, tamam. Aracımız gördüğünüz üzere İs-, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazıyor. yüz on iki acil yazıyor kenarlarında. otuz dört plaka, böyle bir araç. Bugün bununla devreye atacağız. Gezeceğiz. Şöyle aracımıza binelim. Şu arkadaşlar da gelsin yanımızda, üç tane de backup'ımız var. Tabi onlar söndürme işlemlerine girmiyor fakat onlar da yanımıza takılacak. Şimdi bir ihbar alalım ve ilk görevimize çıkalım. Evet abi, ilk ihbarımız geldi. Araç yangını ihbarı geldi. Şöyle kabul edelim hemen kaybolmadan. Şöyle çakarlarımızı açtık ve, e, bölgeye doğru intikal edelim. İtfaiye sirenimizde bu var. Normal polis ve jandarmada kullandığımız siren var. Bunu ilerleyen bölümlerde değiştirmeyi düşünüyorum tabii ki. Bakın şurada da jandarma aracı var, görüyor musunuz? Aha şu. Oğlum baya da lüks bir araç yanıyor lan galiba. Şöyle çekelim. Bu arada kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup like atarsanız mutlu olurum. Bizim için önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu daha da anlatmaya gerek yok. Bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alırım. Araba yandı gitti ya, şuna bak. Oğlum baya da zengin aracı herhalde lan. Bunu normalde G T A Online'da falan, e, güzel paraları alıyoruz yani. Şöyle söndürelim. Bu artık kullanılmaz zaten. Şöyle söndürelim. Sonra buraya bir çekici çağıralım abi. Araçta kimse var mı bilmiyorum. Umarım kimse yoktur. Vallahi buraya sıçradı bak. Tırın römorkuna sıç-, sıçradı. İlk önce bunu söndürmek lazım. Bu da tutuşursa olmaz. Bu da patlar. Şöyle derinlere doğru bir sıkalım bakalım. Çok eğlenceli ya. Ben seviyorum bu itfaiye modunu. Şunu da söndürdükten sonra bitti mi? Şöyle bir soğutma işlemi yapalım.
Normalde bunlar polis modundan arkadaşlar. Polis modundan kalma. Ee, polis olunca yanınıza backup alabiliyorsunuz. Yani çalışma arkadaşı alabiliyorsunuz. Ben de dedim alayım yanıma iki üç kişi. Böyle boş gezmeyelim. Yani itfaiye aracı dedim dolu olur. Abi yangın söndü. Herhangi bir sıkıntı yok gibi şu an. Buna ben büyük bir çekici isteyeyim. Gelip alsınlar bakalım. Aa bak karşı, karşıya bakın. Jandarma aracını gördünüz mü? O da orada çevirme yapmış. Biz şeye geri dönelim. Merkeze geri dönelim. Ve ihbar bekleyelim. İhbar geldikten sonra devam ederiz. Evet abi, bir tane ev yangın ihbarı geldi. Hemen şöyle geçiyoruz. G P S'imden de kontrol ettim. Evet, ikinci kasabada. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Atlayın lan. Yolumuz bayağı uzun. Bakalım ne kadar sürecek, yetişebileceğiz mi? Bir ev yangını ihbarı geldi bu arada dediğim gibi. Şöyle yolumuza çıkalım. Ya bu itfaiyenin sireni biraz dandik. Ee, bunu dediğim gibi ilerleyen bölümlerde değiştiririz. Şimdilik bunu kullanalım bir süre daha. Abi yolumuz da bayağı var ya. Dur bakayım. İtfaiye aracının içi bu şekilde bu arada. Elemanlar da böyle yanımıza arkamıza oturuyor. Evet, dediğim gibi yolumuz uzun. üç mil bir yolumuz var. Ee, artık yetişebildiğimiz kadar yetişeceğiz, geçeceğiz abi o tarafa doğru. Evet, bölgeye bayağı yaklaştık. Zaten dumanı görüyorsunuz abi. Şuna bak, gözünü seveyim nasıl çıkıyor bak. Ev yangını bu arada dediğim gibi. Abi şu dumana bakar mısın? Bayağı yanıyor. Buraya birkaç itfaiye ekibi de isteyelim. Büyük ihtimalle bir konteyner yanıyor. Aynen. Abi şöyle koydum aracımı. Birkaç tane de buraya ben ekip isteyeyim. Bir tane isteyeyim. Ver abi bizim şu yangın tüpümüzü. Bir ekip daha geliyor bu arada. O da gelsin. Çünkü yangın bayağı büyük. Söndürmesi uzun sürecek. Baksana çok zor sönüyor ateş ya. Geldi mi? Aa geldi bak, geliyorlar. Ne oluyor lan? Orada da ambulans var. Ambulans çağırmadık ki biz. Ambulans başka yere gidiyor galiba. Neyse. Söndür söndür söndür. Herhalde yaralı falan yoktur. Bir kontrol ederiz birazdan. Abicim ateşe girme. Ateşe girmeden sakin sakin. Oğlum karşıya sıçramış. Yuh. Bayağı yanıyor. Tamam siz buraya bakın, ben şu karşıya bakayım. Ben hemen şuraya bakayım. Abi bak adam buraya bakıyor çoktan. Şurayı söndürelim abi. Diğer yerlere sıçramasın. Burası konteyner gibi bir yer galiba ya zaten. Şey yani. Konteyner ev. Ee, nasıl tutuştuysa artık. Normalde bu demir oluyor bunun dışımış ya. Bir şekilde yakmışlar hocam.
Ne oluyor lan? Adam gülüyor mülüyor bir şey diyor. Adamlar gayet mutlu. Yangın olduğuna galiba. Tamam sen oraya al. Şuradan ben de şurayı söndüreyim abi. Telden mi geçmiyor yoksa? Dur bakayım, atlayalım o tarafa.
Merhabalar.
Abi çatıyı gördünüz mü? Çatı nasıl yanıyor? Aha söndü. Çatı manyak yanıyor bu arada. Çatıya çıkmamız lazım. Çatı çok fena yanıyor. Oğlum bunlar manyak lan. Vallahi gülüp gülüp duruyorlar, bir şey diyorlar bak. Dur bakayım bir. Abicim söndürün söndürün. Nasıl çık-, nasıl çıkacağız lan oraya? Dur bakayım. Çıkamazsak nanay. Baksana en fazla zaten yukarısı yanıyor. Şuna bak nasıl duman çıkıyor. Yuh. Abi fena duman çıkıyor buradan. Oraya bir şekilde çıkmamız lazım. Evet abi çatıya çıktım bir şekilde. Burası da yanıyor bak, üst kısım da yanıyor. Alevleri zaten görüyorsunuz. Burayı da söndürdük mü büyük ihtimalle bitecek gibi. İçeriye giremiyorum bu arada. İçerisi yanıyor mu hiç emin değilim. Ona da bir bakacağım. Şurayı bir söndürelim ilk önce. Oğlum bu gelen N P C'ler manyak. Ben size söyleyeyim. Gelen N P C'ler şu an evin yanmasından gayet hoşnut. Evet abi içeriye girdim. İçerisi de bayağı bir kötü olmuş. Onu da geçtim. Burada bir ablamız yanmış. Evet ateşi söndürdük. Yangın durdu. Şu an zaten görüyorsunuz. İki tane ambulans, iki tane itfaiye var bölgede. Bir tane yaralımız var. Bir kişi maalesef yanmış. Ona backup lazım, şey lazım. Aha bizimki mi yardım etmiş lan? Aa bizim itfaiyeci şey yapmış. İlgilenmiş onunla. Ben bunu ambulans çağırdım. Ha geliyorlar bak. Abicim ortalık karıştı. Açın yolu lan, açın. Şu ablaya bir baksın. Tamam ateş söndü. Dediğim gibi bu ablayı götüreceklerdir büyük ihtimalle. Gelin abi siz. Bizim araca çarpıp duruyorlar. Şu aracı çekeyim ben şuradan. Ortalık karıştı iyice. Hocam şöyle sürte sürte geçeceğiz. Ablayı paket ettiler götürüyorlar bak. Ablayı vallahi paketlediler. Şuna bak. Abla yandı, nasıl kurtuldu lan o? Tamam burası okey hocam. Başka da bir sıkıntı yok. Evet yangın söndü. Şimdi merkeze doğru geçeceğiz. Merkeze geçince videonun kapanışını da yaparız abi. Evet son ihbardan sonra merkeze dönüş sağladık. Artık bu videoyu da burada bitirelim. Bir adet araba yangınına intikal ettik. Bir adet ev yangınına intik-, intikal ettik. Videoyu burada bitirelim istiyorum. Bunun ikinci bölümü gelsin mi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala da abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.